Herkese merhaba arkadaşlar. Denizde en ızdırap verici durumlardan bir tanesi, ne demek istiyorum? Halihazırda bir hattımız var. Kendi rota hattımızdan bahsetmiyorum sadece. Gemilerin kullandığı güzel bir geçit, güzel bir hat var. Genel kullandığı bir hat var. Adam gelmiş o hatta direkt ortasına gitmiş, stopa çekmiş drifte. Ne demek istiyorum? Şöyle açıklayayım. Portekiz'in güneybatı burnundan şuradan bir separasyon var. Bu separasyondan Cebeli Tarık'a, Gibraltar Boğazı'na buraya geçerken bir sabit bir tane hat var. Gemilerin alayı bu hattı kullanıyor. Ya da şurada iki tane var. İkisi de aynı hatta aşağı yukarı. Adam gelmiş önüme şuraya drifte geçmiş. İşte denizdeki en ızdırap verici durumlardan bir tanesi. Şimdi diyeceksiniz ki bir tane gemi tamam, sıkıntı yok. Sallıyorum burada 3-4 tane gemi geçiş yapacak. Ve 3-4 tane gemi drifte, bunun gibi sorumsuz. Bize çaparız ve oradan mı geçeceğim, buradan mı geçmeyeceğim. Adam Nathanları komanda alıyor. Sen ne yaparsanız yapın, balıkçı gibi takılıyor. Kocaman da gemi şimdi. Yine söylüyorum, şu an bir engel teşkil etmiyor. Ama bunun benzeri çok durumla karşılaştım. 4-5 tane gemi gitmiş kullanılan bir rota hattında, daha doğrusu bir separasyon hattının ağzında bu şekilde şeye geçiyorlar, drifte geçiyorlar. Abi bak şuradan 5-10 mil daha güneye geçsen, daha aşağılara geçsen sıkıntı yok. Ölçeyim hatta şuradan. 16 mil. Daha da yukarı geleyim. 10-15 millik yere aşağı daha insen bir saatini alır senin zaten kocaman gemi. Az daha güneye inse kimseye sıkıntı yapmayacak ama beyefendi gelmiş önümüze drifte çekmiş sanki babasının <laughs> yolu. Şimdi şöyle anlatayım. Trafiktesiniz, gidiyorsunuz ve otobandasınız. Genelde insan çünkü sık kullandığı bir hat. Arabanın biri gelmiş park etmiş. Siz bu adama ne dersiniz? Ana avrat küfredersiniz. Benzer bir şey. Abi git başka bir tarafa drifte geç. Şöyle git açığa geç. Yani neta bir yere geç. Yani cins. Gerçekten sinir bozucu. Bu tarz insanlar sadece okul hayatında yokmuş. Sadece askeriyede işte ne bileyim akrabalara değil. Hemen her yerde karşına çıkabiliyor. Aradan yaklaşık bir saat geçti. Bunu da eklemek istedim. Normalde neta görünüyor ama bu şekilde ECDIS'e baktığım zaman CP'ye de düşük veriyor ve üstüme doğru sürüklendiğini görüyorum. Abi eğer drifte gideceksen git neta bir yere geç, güney şu taraflara bir yere geç. Zaten kastım işte güney. Daha aşağı niye üstüme geliyorsun? Ha, niye bana çapar izledin? Git. Madem neta yapacaksın, daha doğrusu drifte gideceksin. Git neta bir yere git. Başkasına sıkıntı yapma. Abi bu tarz insanlar hayatın hemen her yerinde var. Amaç ne? Onu da anlamadım.
Hayır, git ne tabi yere drifte git. Bize sıkıntı yapma, bize çapariz verme. Neyse şu anda demin de belirttiğim gibi herhangi bir engel, büyük bir sıkıntı teşkil etmiyor. Ama birden fazla bu şekilde drifte giden gemiler olduğu zaman o zaman sıkıntı oluyor. Dediğim gibi daha fazla gemi bu şekilde drifte gitse kafamızı ağrıtacak, sürekli gittikleri course of ground değerleri değişecek ve bizi daha fazla sıkıntıya sokacak. Bununla birlikte diğer gemileri de sıkıntıya sokuyor ve bize çapariz veriyor. Sizin de fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Selametle.